Dostlar selam, ben Ali Emre Gözel. Bu videoda Facebook benzer hedef kitleleri yerel işletmeler için çalışıyor mu? Bu sorunun cevabını arayacağız. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim ve yerel işletmeler için benzer hedef kitle oluşturabilir miyiz? Ve oluşturursak ne kadar etkili olur? Bu sorunun cevabını arayalım. Yerel işletmeler için benzer hedef kitlenin işe yarayıp yaramaması, faaliyet gösterdiğiniz alana ve reklamlarınızı tekrardan çıktığınız zaman faaliyet gösterdiğiniz alanın büyüklüğüne bağlıdır. Yani burada kırsal bir bölgede reklamınızı çıkıyorsanız ve tekrardan benzer hedef kitleyle bu reklamınızı değiştirmek ve daha güçlü stratejilerle satmak istiyorsanız insanlara benzer hedef kitle oluşturduğunuzda farklı bir bölge için zaten küçük bir bölgede hizmet verdiğinizden dolayı çok kaliteli olmayacaktır. Fakat daha metropol, daha büyük yerlerde işletmeniz var ve buna benzer hedef kitle oluşturacaksanız buradaki oluşturacağınız benzer hedef kitleler diğerine nazaran çok daha kaliteli olacaktır. Bu yüzden bu reklamınızı çıktığınız alanın hedef kitlenin büyüklüğüne bağlıdır. Çünkü belli bir yerde, mahallede ya da işte şehirde, köyde, kırsalda bir yerde çıktığınız zaman reklamınızı oradaki çıktığınız alan yerel işletmeler için sadece çevrenizdeki insanlardır. Buna benzer hedef kitle oluşturacağınız zaman biraz daha bu alan daralabilir. Bu yüzden eğer yine de benzer hedef kitle oluşturmak istiyorsanız ve reklamların benzer hedef kitleler doğrultusunda ilerlesin istiyorsanız daha az kısıtlayıcı kriterler seçin ve hedef kitlenizi olabildiğince az daraltın ve bu sayede benzer hedef kitle oluşturduğunuz zaman daha kaliteli olacaktır.
Beni dinlediğiniz
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün sizlerle yerel işletmeler için benzer hedef kitleler işe yarıyor mu, çalışıyor mu veya nasıl çalışıyor bu sorunun cevabını inceledik. Umarım bu video faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Sizler için oluşturmuş olduğum beş adımlık reklam şablonu e-kitabını almayı unutmayın. Bu e-kitapta ürün ya da hizmetinizi reklamını çıkacağınız zaman özel stratejileri kopyalayarak kendi ürün ya da hizmetinize entegre edebilir ve bu sayede etkili reklamlar çıkabilirsiniz. Bunun linkini aşağıya bırakacağım. Ücretsiz bir şekilde bu linke tıklayarak bu reklam şablonunu alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Kendinizi ve işletmenizi büyük ölçeklere taşımak ve reklam bütçenizi doğru kullanmak adına beni takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.